Merhaba değerli arkadaşlar, günlerdir üzerinde emek verdiğimiz bir tabloyu sizlerle paylaşmak istiyoruz bu videomuzda. Belki de diğer kanallarda bulamayacağınız ilk ve tek çalışmayı bu videoda görmüş olacaksınız. Nedir bu çalışma? Shopier mağazamıza gelen siparişleri değerlendirerek sayısalcı arkadaşlarımızın TYT ve AYT netlerine göre bir sıralama tablosu hazırladık ve bu tabloya göre yığılmalar nasıl şekillenmiş ve önceki senelere kıyasla nasıl değerlendirmeliyiz? Bu videomuzda çok çok önemli tespitlerimiz olacak. Siz de bu tabloya sahip olmak istiyorsanız PDF olarak Telegram kanalımızda, Telegram grubumuzda paylaştık. Videonun yorumlar kısmına linkini sabitledik. Grubumuza gelebilirsiniz. Onun dışında yine bu tablo içerisinde yer almak istiyorsanız ve sıralama öngörümüzü merak ediyorsanız Shopier mağazamızdan sipariş oluşturabilirsiniz. Çok konuşmadan hemen detaylara geçelim. Evet değerli arkadaşlar, bu sayısalcı arkadaşlarımız için hazırlanmıştır. Eğer ki beğenirseniz diğer alanlarında gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Duruma göre yine diğer alanlarla ilgili de çalışmalarımızı paylaşabiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle mağazamıza yaklaşık sayısal alanda 1400-1500 civarında sipariş gelmişti ve bunların 1200'ünü ilk 300 bine girenler oluşturuyordu. Biz de ilk 300 bine girenleri esas alarak bu çalışmayı hazırladık. 50 bin 100 bin bölgesini hiç olduğu gibi paylaştık. Bu tabloda yer verdik. 1200 kişiyi tamamen paylaşmak yerine biz bunu biraz daha sadeleştirdik. Özellikle 100 bin ile 300 bin aralığını sadeleştirerek 200 küsür kadarını paylaştık arkadaşlar. Çünkü çok önemli gördüğümüz yığılma bölgeleri oluşmamıştı. Daha çok tepelerde oluşan yığılmaları incelemek adına bu şekilde bir adım attık. Çünkü çok fazla kişi olunca inanın çok karışıyordu. Biraz sadeleştirmek zorunda kaldık. Dolayısıyla özellikle 100 bin ve 200 bin aralığını birazcık sadeleştirdik. Çünkü çok çok büyük yığılmalar oluşmamıştı, onu söyleyeyim. Ama özellikle bakın arkadaşlar, şimdi tablomuzu inceleyelim. Bu sarı kısımda gördüğünüz gerçekten derece isteyen, derece hedefleyen arkadaşlarımız ki yaklaşık 2000'lik kısmı bu arkadaşlarımız oluşturmuş durumda. 100'ün üstünde TYT'leri var. AYT netleri de 74'ün üzerinde. Gerçekten de çok önemli. Netler 1.7K 3.7K aralığında bu kısım kapatabilir. Ama en önemli aslında sınavın kaderini belirleyen yığılma noktası bu sarı kısım değil. Kırmızı kısım arkadaşlar. Bakın. Puan olarak ham puan arkadaşlar 473 puanla, bakın aşağıya iniyorum.
Şöyle inelim. 429 puan aralığında mükemmel bir yığılma var. Onu size söyleyeyim. Bu yığılmayı oranlayarak önceki senelerle kıyasladık. Hemen tablomuzun en üst kısmında not düşmüştük. Ona bakalım. Şimdi ilk 300 bin içerisinde bir oranlama yaptık. Onu söyleyeyim. 2019'da ilk 300 bine giren sayısalcı arkadaşlarımızın %3,5'u 430 puanın üzerinde almış. Yani ham puanı 430 puanın üzerindeymiş %3,5. 2020'de bu sayı %7,4 iken bizim tablomuzda %5 arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bu tablodan anlaşılan nedir? 2019'dan biraz kötü gelebilir sıralamalar ama 2020'den çok daha iyi bir sıralamalar gelecektir. Bu aralıkta beklediğimizi zaten kanalımızda söyledik ki bu çalışma, bu veri, bu dediğimizi ispatlar nitelikte olmuş durumda. Zaten yine aşağılara doğru indikçe bazı bölgelerde de ufak ufak yığılmalar olmuş. Nedir bunlar? Özellikle 390 ve 400 puan aralığında bir yığılma oluşmuş ve bunun dışında 365 ile 380 puan aralığında yine ufak bir yığılma olmuş. Bunun dışında aşağılara doğru inildikçe öyle çok büyük yığılmalarla karşılaşmadığımız için biz 100 binden sonrasını birazcık sadeleştirdik ve 1200 kişi yazmak yerine totalde 200 küsür kişi yazmış olduk arkadaşlar. Çünkü çok fazla yazdığımızda gerçekten inanın tablo çok karışıyordu. Günlerdir üzerinde çalışmalarımızı yaptık ama dediğim gibi sıralamaların kaderini belirleyen kısım bu kırmızı yığılma kısmı arkadaşlar. 430 ile 470 ham puan aralığında bu seneki yığılmalar bu şekilde şekillenecek arkadaşlar. Yine buraya da not düşmüşüz. 15K ile 23K aralığında kapatabilir bu yığılma kısmı. Yani özellikle diyeceğim şu ki ilk 2000 kısmı zaten uçmuş gitmiş, 75-74 AYT'leri var, 100'ün üzerinde de TYT'leri var, onu söyleyeyim. Onun dışında ilk 15.000 içerisinde bir kıyasıya kapışma mevcut. Yani bu bölgeler içerisinde özellikle OBP puanlarınız size çok önemli derecede etkileyecektir sıralamalarda. Bu kırmızı kutunun içerisinde yer alıyorsanız. Dolayısıyla arkadaşlar özellikle ilk 15.000 içerisinde bu şekilde bir yığılma söz konusu. Bunun dışında işte özellikle 390-400 puan aralığı ve 365 ile 380 puan aralığında ufak yığılmalar görünüyor bizim tespitimize göre. Tabii ki bunlar bize gelen siparişler sonucu oluşturduğumuz bir tablodur. Yani gerçek ÖSYM <laughs> verilerini tabii ki de yansıtmamaktadır. Ama bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedik. Diğer alanlarında gelmesini istiyorsanız Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.